Birbirimizi kırmıyoruz inşallah.
Yok yok efendim.
Üzülme, bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor. Siyasetin gereği o.
Efendim önemli olan Celal Bey gibi dostlarımız, duygularımız. Önemli olan herkes doğru bildiğini savunuyor. Saygıda, sevgide
Türkiye'de, Türkiye'yi yönettiğimiz ve anayasayı değiştirebilecek çoğunluğa ya da anayasa değiştirebilecek çoğunluğa teklifte bulunabilecek meclis gücüne sahip olduğumuz gün bir an bile duraksamadan Türkiye'de eşit temsili anayasamıza kazandıracağız.
Efendim sen doğuda başka konuşuyorsun, batıda başka konuşuyorsun. Nereye gittiysem aynı şeyi söyledim. İki tane temel örnek vereceğim. Bir, Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Avrupa Konseyi bünyesinde 15 Ekim 1985 tarihinde imzaya açılan ve Türkiye tarafından da 21 Kasım 88'de imzalanan Avrupa Yerel Yönetim ve Özerklik Şartı'nın amaçlarını benimsiyoruz.
İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'nı alıp hapse koyuyorlar ve İngiltere buna ses çıkarmıyor. O zaman bu nasıl dostluk, bu nasıl kardeş parti, bu nasıl demokrasiyi birlikte savunmak?
El yükseltiyorum Devlet Bey. Ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum. Devlet teklif ediyorum.
Senin mitingine izin verildi. Doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken.
Bugün de İstanbul'da Nevruz kutlandı. Nevruz'un kutlandığı alandan ufak tefek sitemler, kalp kırıklıkları duydum. Ve buradan oraya doğru şunu söylemem lazım. Bu kürsüde, bu meydanda 5 gündür çok konuştuk. Çok söz hatasız olmaz. Her kim bu kürsüden konuştuysa, söylediği bir söz kimi kırdıysa ondan helallik istemek partinin genel başkanı adına bendendir.
Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a selam olsun.
Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a selam gönderiyoruz. Selam olsun size demokrasi kahramanları.
Ben Selahattin Demirtaş'a defalarca selam söyledim, yine söylüyorum.
Bir partinin eş genel başkanları içeride değil. Sayın Selahattin Demirtaş'ı Kocaeli cezaevinde yazan eş başkan Figen Yüksekdağ'ı, İnsan hakları savunucusu Osman Kavala'yı saygıyla selamlıyorum.